Değerli kardeşlerim, sevgili dostlarım, mübarek Şaban-ı Şerif ayının on üç, on dört, on beşine dikkat. Pazar, pazartesi ve salı gününe geliyor. Bu üç gün oruç tutmanın o kadar büyük sevabı var ki abi. Bu günlerin ibadetleri çok kıymetli, oruçları çok kıymetli. on beşi zaten arkadaşlar Berat Kandili. Dolayısıyla bizim inşallah bol bol dua ve ibadetle geçirmemiz gereken günlerdir. Ben size şimdi bunlarla alakalı gerçekten Subhanallah diyeceğiniz, şaşıracağınız bilgiler aktaracağım. Hazırsanız arkadaşlar videomuza başlayalım, sohbetimize. Hemen şöyle bir videoyu beğenmenizi istirham ediyorum. Kanalımıza abone değilseniz abone olun. İnşallah bu mübarek günleri kandile doğru böyle giderken adım adım sevaplarını, faydalarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Efendimiz Aleyhissalatu vesselam Şaban ayı benim ayımdır demişti. Ve bu Şaban ayının on üçü, on dördü, on beşi özellikle Peygamberimiz bütün hicri ayların on üç, on dört, on beşinci günlerinde oruç tutmuştu. Bunlara eyyamı biyz günleri denilir. Ayın en parlak olduğu günler. Dolayısıyla arkadaşlar e, o beyaz geceler, o aydınlık geceler, e, o günlerde gündüzünde Peygamberimiz bakın yolculuğa bile gitse, sefere bile çıksa orucunu ihmal etmezmiş, biliyor musunuz? Özellikle Şaban-ı Şerif'e artık iki hafta kadar bir zaman kaldı. Peygamberimiz Şaban ayı benim ayımdır buyurmuştu. Ramazan'dan sonra oruç tutulması en makbul ve en faziletli olan Şaban ayında özellikle şu on üç, on dört, on beşini ihmal etmeyelim arkadaşlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Şaban-ı Şerif günahları temizleyen aydır buyurmuştu. Şaban-ı Şerif'in on beşinci günü Cenab-ı Allah o kadar çok kulunu cehenneminden azat ediyor ki Peygamberimiz şey diyor, Kelp kabilesinin koyunlarının sayısı kadar veya o koyunların tüylerinin sayısı kadar kulunu Cenab-ı Allah affeder diyor. Şimdi Ramazan-ı Şerif'e doğru ufak ufak giderken arkadaşlar Eyyam-ı Biyz denilen Şaban ayının on üç, on dört, on beşi var dedik. Bakınız on üçüncü gününe, yani pazar gününü, pazar gününü oruçlu geçiren kardeşlerimize Cenab-ı Allah on bin sevap veriyor. on bin senelik sevap. on üçüncü gününe. Yani Eyyam-ı Biyz'in ilk günü. on dördüncü günü Eyyam-ı Biyz'in ikinci günü oluyor. on üç, on dört, on beş ya. on dördüncü gününe arkadaşlar yüz bin senelik sevap veriyor. on beşinci günü aynı zamanda da Berat kandilidir. üç yüz bin senelik sevap var arkadaşlar. Şimdi Resulü Zişan Aleyhisselam'ın hadisi şerifidir bu. Sahih bir hadisi şeriftir. Peygamberimiz sadece Şaban ayında değil, bakın Ramazan zaten hani e, farzdı Ramazan orucu. Şevval, Zilkade, Zilhicce, Muharrem, Safer, Rabiülevvel, Rabiülahir, Cemaziyelevvel, Cemaziyelahir, Recep, Şaban gibi diğer ayların tamamında on üç, on dört, on beşlerinde arkadaşlar Peygamberimiz oruç tutmuş aleyhissalatü vesselam. Ve o günlerde oruç tutmanın senenin tüm günlerini oruçlu geçirmek gibi sevabı olduğunu da yine Peygamberimiz Aleyhisselam'ın hadisi şeriflerinden görüyoruz. Dolayısıyla günahları temizleyen bu Şaban ayında arkadaşlar mutlaka bu oruçları tutmaya gayret edelim. Yani tutarsak evet çok sevabı var. Tutmazsak günah mı hocam diyor bazıları. Onu soruyorsunuz bana, yorumlarda görüyorum. Radyo ve televizyonlardan anlattım çünkü bunu. E, tutmazsak herhangi bir günahı yok. Farz değil, nafiledir. Ama hadisi şeriflerden anlıyoruz ki arkadaşlar Şaban ayında oruç tutmanın, özellikle on üç, on dört, on beşinde oruç tutmanın sevabı çok büyük. Hal böyleyken bu sevaplardan niye mahrum kalalım ki kardeşler? Resulullah Efendimiz sahabe efendilerimize, onların şahsında ümmetine Şaban ayında oruç tutmayı tavsiye etti. Resulullah'ın Şaban ayına bu kadar hürmet göstermesinin sebebini ben düşünüyorum, düşünüyorum. Neden acaba diyorum Şaban-ı Şerif'te Peygamberimiz bu kadar böyle ibadetlere ağırlık verdi? Neden biliyor musun? Ramazan ayına hazırlık olduğu için. Hatırlayın Şaban'a, e, Ram, e, Recep-i Şerif ayında, üç ayların ilkinde ne demiştim ben size? Recep ayı Ekim ayıdır. Recep ayında ekeceğiz. Şaban ayında ektiklerimizi sulayacağız. Ramazan ayında da onları toplayacağız, hasat edeceğiz demiştim. Hatırladınız mı? İşte Ramazan-ı Şerif'ten önceki son durak burası. Hani diyor ya, last exit before the bridge. Köprüden önceki son çıkış. Ramazan'dan önceki işte son günler bunlar. Son haftalar. Dolayısıyla arkadaşlar Peygamberimiz Aleyhisselam Şaban ayına neden bu kadar hürmet gösterdi? Kur'an ayı olan Ramazan-ı Şerif'i müjdelediği için.
Devamında Ramazan geliyor çünkü. Hazreti Enes mesela rivayet ediyor. Peygamberimize şöyle sordular. Ya Resulallah, Ramazan ayından başka en faziletli oruç hangi aydadır ya Resulallah dediler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne dedi biliyor musunuz? Ramazan-ı Şerif'e hürmet için, Ramazan-ı Şerif'e tazim için Şaban ayında tutulan oruçtur en faziletli oruç buyurdu. Şimdi toparlayacak olursam değerli kardeşlerim, kameri ayların yani hicri ayların on üç, on dört, on beşinci günlerinde, yani eyyamı biyz denilen ayın o en parlak olduğu dolunay günlerinde nafile oruç tutmanın sevabı çok. Hazreti Hafsa diyor ki dört şeyi bakın, dört şeyi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hemen hemen hiç terk etmedi diyor. Bunlar Aşura orucu, on Muharrem, Zilhicce'nin ilk on gününün orucu, her ayın on üç, on dört, on beşinci günleri yani eyyamı biyz orucu, bir de sabah namazından önceki iki rekat yani sabah namazının sünneti. Bunları diyor Hafsa annemiz neredeyse diyor Peygamberimiz hiç terk etmedi diyebilirim. Hadiste geçen günler hicri takvime göre kameri ayların on üç, on dört, on beş. İşte bu e, şu anda pazar, pazartesi, salı, Şaban ayının on üç, on dört, on beşi. Ve sabah namazının sünneti. Sabah namazının diyor iki rekat sünneti dünya ve içindeki her şeyden daha hayırlıdır buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselam. Kim her aydan üç gün oruç tutarsa diyor Tirmizi hadisi şerifidir. Kim her aydan üç gün oruç tutarsa ömrünün tamamında oruç tutmuş gibi olur. Ya oruç tutmak istediğiniz zaman e, o hicri ayların on üç, on dört, on beşinde oruçlarınızı tutun diye Peygamberimizin yine hadisi şerifi vardır. Allah Celle Celaluhu bütün dua ve ibadetlerimizi makbul eylesin. İnşallah değerli kardeşlerim bu mübarek günleri dolu dolu geçirmeyi nasip eylesin. Sizler de yorum kısmına şöyle duygularınızı, yorumlarınızı eklemeyi unutmayın. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok mutlu olurum. Allah'a emanet olun.